Arkadaşlar, ben Kerem. Bugün sizlerle beraber çift sürüyoruz. Gördüğünüz gibi deutz farımıza altılı pulluğu taktık. Gördüğünüz gibi. Şöyle toprakla tam tabında. Aşırı derin sürmüyoruz. Yani şuralara falan geliyor. Ya bu da yeter, zaten ot ekeceğiz. Yulaf. Yukarıda bir tarlamız vardı. Onu sürdük, şöyle göstereyim. Böyle. Gördüğünüz gibi. Altılı alpler kullanıyoruz pulluk olarak. 9 numara. Traktörü de abim kullanıyor. Bu tarla pek büyük bir tarla değil. 2 dönüm falan. Bu civarlarda toplam 4 tane tarlamız var. Buraya en küçük olan bir yer. 2 dönüm. Bunu yaptıktan sonra gideceğiz. Şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Herkesin cuması mübarek olsun. Hayırlı günler arkadaşlar.